Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilge. Ben 6 yaşındayım. Bugünkü videomuzda sizinle beraber video yapacağız. Bugünkü videomuzda boyama yapacağız. Arkadaşlarımız için videolar çekiyorum. Videomuz hoşunuza giderse eğer abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Geçiyoruz. Arkadaşlar boyamalarımı hazırladım. Böyle bir kitap var. Şimdi arkadaşlar boyama kitabımızı açıyorum. Şimdi açtım. Gördüğünüz gibi havuç renkli. Bunu kitabıma son güzel defneye çıkmıştım. Bunu geçmiştim. Bunu geçmiştim. Aman bunu yaptım işte, geçmiştim. Bunu da geçmiştim. Ama bunu da geçmiştim. Bundaydım arkadaşlar. Açmıyorum da.
Hangisini yapacaksın? Yarım kalan boyamanı mı?
Evet, yarım kalan. Çocuğu asla yapasım yok. Arkadaşlar bütün hayal gücünüze kalmış. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Hadi boyamaya başlayalım. Yok, bunu yapmıyordum. Arkadaşlar benim iki tane bundan var.
Tükenmez.
Tükenmezden var. Diğer tükenmez. Kalem de tükeniyor arkadaşlar ya. Neyse. Sana güller müller melek şeyler. Niye? Arkadaşlarımızın gör. Sana güller müller melek şeyler. Sana güller. Şeyler gül. Dur oğlum, ben söyleyeceğim elimizine. Sana güller müller melek şeyler satayım. Tekrar önüme geldi çekim. Sana güller müller melek şeyler satayım. Güller müller melek şeyler satayım. Dışarıdaki seslerden özür dilerim çünkü karşıda inşaat var.
Hayır. Bu kadardı aslancığımız. Şimdi sonra nerede? Sarım yok mu? Ya ben on smarty smarty. Cumhur Smarty.
Hadi boya boya.
Bitti çocuklar. Arkadaşlar ben biraz kötü boyuyorum ama elimden gelen bu. Elimden gelen bu. Bak bu yumuşakmış ha. Smaç, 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 smaç. Kesiyorum. Kalemede. Önümde, iki yerde, dönümde. Bitti galiba arkadaşlar. Aha, smaçi, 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 smaçi. Yeni gelen arkadaşlarımıza da çok hoş geldiniz diyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, ben böyle boyadım. Nasıl? Eksiklerim oluyor ama olsun. Onu da sonra yaparım. Ben açıyormuşum ya. Kapatıyorum sandım ya. Açıyormuş. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Ve yeni gelen videomuza da bay bay.